Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız gündemden anında haberdar olursunuz.
Ankara'nın Altındağ ilçesindeki olaylar büyümeye devam ediyor. Dün akşam saatlerinde yabancı uyruklu grup ile çıkan bıçaklı kavgada yaralanan on sekiz yaşındaki Emirhan Yalçın hayatını kaybetmişti. Gerilimin yükselmesiyle sokağa dökülen bir grup vatandaş, Suriyelilerin dükkanlarına saldırdı. Saldırı anı cep telefonu kameralarına yansıdı. Görüntülerde, bir grup kalabalığın dükkanlara ve evlere taş atarken bir kısmı da Suriyelilerin araçlarını ters çevirdiği görülüyor. Kalabalık grup tüm uyarılara rağmen dağılmazken, çevik kuvvet ekipleri dükkanların önünde barikat kurdu. Yaklaşık elli bin nüfuslu Battalgazi mahallesinde en az on bin Suriyeli olduğu tahmin ediliyor. Ankara Valiliği'nin sosyal medya üzerinden paylaştığı yazılı mesajda, Altındağ ilçemizde bu akşam meydana gelen bir takım gösteri ve olaylar, vatandaşlarımızın soğukkanlılığı ve emniyet güçlerimizin yoğun çalışmaları sonucu an itibariyle sona ermiştir. Halkımızın provokatif haber ve paylaşımlara itibar etmemeleri önemli rica olunur, ifadelerine yer verildi.
Efendim Fatih Bey. Onlar yok. Çok kalabalık biraz ya. O zaman burada ya bu şeyler var Fatih abi. Ben burada biraz e, aralarında kaldım. Provokatörler var. Fatih abi. Yok yok yok. Şimdi adamlar yani böyle aleyhine yapılmış belli bir grup var. Fatih abi. Yok yok. Belli bir grup var diyorum. Nerede? Toplum aleyhine yapılmak isteyen bir grup var. Yabancı grup yani. Nerede? Yok yok. Bunlar e, Osman akrabalar falan değil yani. Nerede? Bunlar yok yok ölme yok Allah. Belli değil. Dursun hangi Dursun? Önder'de ne yapıyor lan? Önder'de ana. Önder'de bir yer yanıyor.
Anne, Önder'de bir yer yanıyor.
Önder'de.